Değerli konuklar, Future of Technology webinar serisine hoş geldiniz. Ben Ayşenur Evcil, Bosch Siemens ev aletlerinde global doğrudan tüketici kanallardan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Teknoloji sektörünün siz kıymetli yöneticileriyle birlikte olmaktan son derece mutluyum. InBusiness dergisine ve destekçilerin tamamına teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle kısaca sizlere kendimizden bahsedeyim. B S H Türkiye olarak markalarımız Bosch, Siemens, Gaggenau ve Profilo ile enerji verimliliği ve inovasyonda dünya şampiyonu ürünleri ülkemizde geliştiriyor, üretiyor ve başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünyaya ihraç ediyoruz. beş yüz elli bin metrekare alana kurulu Çerkezköy fabrikalarımız altı buçuk milyon birim kapasiteye sahip. iki bin beş yılından bu yana bir milyar eurodan fazla yatırımla Türkiye'nin yabancı yatırımlı en büyük beyaz eşya şirketi konumundayız. Ve iki bin on dört yılı itibariyle B S H grubu Türkiye, Afrika, Orta Doğu, ASEAN, B D T ve, B D T ve Hindistan bölgelerinden oluşan yüz otuz ülke ve dokuz üretim tesisinin merkezi haline geldik. Türkiye genelinde üç binden fazla satış noktasına sahibiz. Bugün sizlere teknoloji alanında olan gelişmelerin hızlı bir özetini vermek ve bazı örneklerle gelişmekte olan teknolojilerin bizim için önemini ve etkilerini anlatmak isterim. Zira gün boyunca çok kıymetli konuşmacılarımız farklı konuların detaylı olarak ele alacaklar. Teknoloji insanlığın önemli gelişim motorlarından biri. Modern yaşam teknoloji olmadan düşünülemez olurdu. Nesiller boyunca toplumlarda teknoloji sürekli artan yaşam beklentisi ve kalitesinin, refahın arkasındaki itici güç oldu. Matbaa, ampul ve arabanın günlük yaşamın bir parçası haline gelmesi on yıllar alırken, internet, bilgisayar, akıllı telefonlar gibi yeni teknolojilerin adaptasyonu önemli ölçüde daha az zaman aldı. Temel teknolojilerdeki ilerleme ciddi ölçüde hızlanmaya, hızlanmaya devam ediyor ve çağımızda geniş kapsamlı teknolojik atılımlar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmaya devam edecek. iki bin yirmi ikide gerçekleştirdiğimiz Bosch Teknoloji Kampüs araştırması, yapay zeka, nesnelerin interneti yani I O T, beş G, quantum computing ve insansız araçların önümüzdeki on yıla damgasını vurmaya devam edecek öncelikli teknolojiler olduğunu işaret etmekte. Yapay zeka hızla insanların iş ve yaşam ortağına dönüşüyor. Hayatımızı ve işimizi etkilemeye, imkansız olduğu düşünülen olasılıklar yaratmaya başladı. Neredeyse her alanda karşımıza çıkan yapay zeka uygulamalarının yarattığı potansiyel çok büyük. Yapay zeka sayesinde otomobillerdeki görüntü tanıma sistemleri bugün sokak işaretlerini tanımlayabiliyor veya akıllı evlere entegre olduklarında enerji tasarrufuna yardımcı olabiliyor. Sesli asistanlar sorularımızı anlıyor ve araştırma yapmayı kolaylaştırıyor.
Bu algoritmalar tıbbi cihazları kurulduğunda hastalık semptomlarını tanımlayabiliyor ve doğru tedavi yöntemlerini belirleyebiliyor. Bu ve bunun gibi birçok örnek hayatımıza girmeye devam ediyor. Peki bu teknolojinin bizim için anlamı nedir? B S H olarak ana misyonumuz ürünlerimizin tüketicilerimizin hayatını daha iyi hale getirmesini sağlamak. Bağlanabilirlik yani connectivity bizim için giderek daha önemli bir rol oynuyor. Çünkü hayatlarımız giderek daha fazla dijital dünya, dünyada yer alıyor. Örneğin online alışveriş yapıyoruz, sanal toplantılara katılıyoruz ve hatta akıllı telefonlarımıza fırınlarımızdan gelen mesajlar alıyoruz ve cihazlarımıza uzaktan bağlanarak komutlar veriyoruz. Gözlemlediğimiz bu dönüşüm nedeniyle yaşam için icat edildi mottomuz uzun zamandır bizlere bağlantılı bir yaşam için teknolojinin önemini işaret ediyor. iki bin on üç yılında ürünlerimizin her birini kademeli olarak ağ uyumlu hale getireceğimizi duyurmuştuk. Şimdi bunu bir adım daha ileriye götürüyoruz ve yapay zekayı yani A I'yı nesnelerin internetine yani I O T'ye getiriyoruz. Kısa bir video ile teknolojinin tüketicilerimize nasıl dokunduğunu sizinle paylaşmak isterim.
I'm only allowed to have one hour of gaming a day. My mom's so old school.
Yeah, totally.
Old school. Really? Challenge accepted. Accepted. Let's start the show. High-tech pro. Smart machines. What's up, teens? I'm baking smart. Fancy art.
Hmm?
Work complete. All is neat. I'm riding heat. Sustainably. I navigate. Never late. Then checking in. Safety wins. I watch my kitchen. Hungry kitten. Such bad air. I take care. Get in the car. High-tech star. High-tech star. High-tech star. Front radar. Safer car. I own that place. Like a Bosch. Oh my gosh. Hot space. Yes, you won. High-tech mom. High-tech mom. High-tech mom. High-tech mom. High-tech mom. Live like a Bosch with many intelligent, connected, and sustainable solutions. From Bosch. It's a moon rock from the moon.
Moon rocks are old school.
Yeah, totally.
I did uh two, I think we have ten was the amount that we did, yeah.
All right.
A I O T tüketicilerimiz için verilere dayalı ürünler geliştirmek, ürünleri onların ihtiyaçlarına göre uyarlamak ve hayatı daha kolay, daha ekolojik ve verimli hale getirmemizi sağlıyor. A I O T yalnızca nesnelerini birbirine bağlamakla kalmayıp aynı zamanda onları akıllı yapıyor. A I O T'nin yardımıyla ürünler kullanıcıya bireysel olarak uyum sağlayabiliyor, yani kişiselleştirilebiliyor ve sürekli öğrenebiliyor. Bu sayede sizin ihtiyaçlarınızı sizden önce tahmin edip size özel servis, ürün ve önerilerle hayatınızı kolaylaştırabilmemizi sağlıyor. A I O T ürünlerimizin tüm hizmet ömürleri boyunca güncel kalmalarını sağlıyor. Sadece ürünleri geliştirmeye devam edebilmemiz için değil, aynı zamanda müşteri tarafından kullanımdayken bile onları sürekli olarak iyileştirebilmemiz için. Bu bağlantı tarafından oluşturulan veriler, örneğin ürünün bakıma ihtiyacı olup olmadığı veya bir güncellemenin zamanının gelip gelmediği hakkında teknik servis ekiplerimize bilgi sağlıyor. Bu sayede cihaz yaşam döngüsü ve tüketici memnuniyetini iyileştirebiliyoruz. Bu veriler teknolojiyi daha da faydalı hale getiriyor. Kullanıcılarımız için değer yaratmamıza ve yeni iş modelleriyle tüketici ihtiyaçlarını daha etkin bir şekilde karşılamamıza olanak sağlıyor. A I O T ayrıca üretim için muazzam bir potansiyele sahip. Makine öğrenimini kullanarak ürünleri daha hızlı ve verimli bir şekilde üretebiliyor, ürün ve hizmetlerin kalitesini daha da iyileştirebiliyoruz. Bu, çalışanlarımızın iş yükünü hafifleterek daha yüksek düzeyde sorumluluk gerektiren görevlere odaklanabilmelerini sağlıyor. Teknolojilerimiz insanlara hizmet etmeyi amaçlamakta. Bu sebeple onların ihtiyaçları yaptığımız işin merkezinde yer alıyor. Yapay zeka, büyük veri, robotics teknolojilerinin kullanıldığı diğer örnekler de mevcut. Örneğin imalat süreçlerimiz. Dünyanın en büyük beyaz eşya imalat şirketlerinden biri olarak yüzlerce üretim tesisi, binlerce montaj hattı işletiyoruz. Üretim operasyonlarımız boyunca kalite ve verimliliği optimize etmek için yeni büyük veri ve makine öğrenimi teknolojilerinden yararlanıyoruz. Büyük veri teknolojilerindeki gelişmeler tesislerimizde veri toplama ve analiz etme biçimimizde devrim yarattı. Bugün denetim süreçlerinde uygulama yoluyla müşterilerimize sunduğumuz kaliteyi daha da arttırmak için derin öğrenme tekniklerini araştırıyoruz. Ya da bir diğer örnek tedarik zinciri yönetimi alanından. B S H'taki operasyonlarımız için mal ve malzeme akışı kritik öneme sahip. Süreçleri daha da optimize etmek ve ürünlerimizin zamanında teslim edilmesini sağlamak için tedarik zinciri boyunca üretilen büyük veriden yararlanıyoruz. Yapay zekayı envanter yönetimi, talep tahmini ve ambalaj boyutlarının optimizasyonu, operasyonları kolaylaştırmak ve malzeme ve malların kullanılabilirliğini sağlamak gibi zorlukları çözmek için de kullanıyoruz.
P W C'ye göre yapay zeka küresel gayri safi milli hasılayı iki bin otuza kadar yüzde on dört arttırarak on beş nokta yedi trilyon dolar katkıda bulunacak. Şirketler için bu, yapay zekayı açıkça rekabetçi bir iş avantajı haline getiriyor ve yapay zeka dünyanın gördüğü en büyük ekonomik dönüşüm olarak adlandırılıyor. Ancak bu etki olumlu mu olacak yoksa olumsuz mu? Teknoloji şu anda dünyadaki insanların hayatlarını nasıl etkiliyor? Bu ve bunun gibi sorular çoğu kişinin aklını kurcalamaya devam ediyor. Teknolojinin sağladığı tüm imkanlara rağmen birçoğumuzun bazı çekinceleri de mevcut. iki bin yirmi iki Bosch Teknoloji Compass araştırması sonuçlarına göre katılımcıların neredeyse dörtte üçü teknolojinin dünyayı daha iyi bir yere çevirdiğine inanıyor. Daha rahat yaşam ve çalışma koşullarının sağlanması, sağlık ve güvenlik gibi yaşam beklenti ve kalitemizi artıracak olanakları desteklemesi teknolojiyi en cazip kılan faydalar arasında. Bununla birlikte teknoloji kullanımının sürdürülebilirlik ve iklim değişiklikleriyle mücadelede oynadığı olumlu rol göz ardı edilemez. Tüm bu olumlu beklentilere rağmen her üç kişiden ikisi teknoloji kullanımıyla bağlantılı siber saldırı ya da veri güvenliği riskleri konusunda endişeli. Bu sebeple tüketicilere güvenli çözümler sunmak, teknolojiyi üreten firmaların, kurulların, düzenleyicilerin, çalışanların ve kurumsal ortakların ortak sorumluluğu olmalıdır. Gelişmekte olan teknolojileri kullanarak değer yaratabilmek için iş yapış biçimlerimizi farklılaştırmamız ve geleceğe hazırlık yapmamız gerekmekte. Konuşmamı firmalarımızı hazırlamak adına düşünmemiz gereken bazı hususlardan bahsederek tamamlamak isterim. Veri odaklı bir kültür oluşturmamız ve sürdürmemiz çok önemli. Veri etiğinin sağlamlığı ve uygulanması için birinci sorumluluğu firmalar olarak almamız gerekiyor. Yapay zeka gibi teknolojilerin gücü, analitik, I O T, blockchain ve quantum computing gibi diğer teknolojilerle entegre edildiğinde katlanarak büyüyor. Çeşitli uzmanları bir araya getirerek karar almayı geliştirebilmek ve farklı departmanların ve çalışanların ileriye dönük içgörü üretebilmesi için farklı fonksiyonlardan oluşan organizasyonel bir yapı oluşturmak bu yakınsamayı yönetmeye yardımcı olabilir. Yetenek yönetimini stratejik öncelik olarak belirleyip farklı teknolojik yetkinliklerin gerektirdiği becerileri kurum içerisinde konumlandırmaya ve geliştirmeye önem vermek gerekiyor. Sözlerimi burada sonlandırırken sizler için üretken bir gün olmasını diliyorum.